Yeni bölüm, Hançer'in hayatında dengeleri tamamen değiştirecek gelişmelerle açılıyor. Esma'nın hastanede bayılması, Hançer'in onu koruma içgüdüsünü tetiklerken, Esma'nın sakladığı sırların yavaş yavaş ortaya çıkması Hançer'i hem duygusal hem de zihinsel bir karmaşaya sürüklüyor. Hançer, annesi olabileceğini hissettiği Esma'nın gerçeği söylemesine her an biraz daha yaklaşıyor. Öte yandan Sıla, Esma ile Hançer'in yakınlaşmasını fark ettikçe kıskançlık krizleri yaşamaya başlıyor. Mukadder'in kışkırtmalarıyla hareket eden Sıla, konakta gerilimi artırıyor ve Hançer'in üzerinde psikolojik baskı kurmaya çalışıyor. Sıla, konağın ihtişamını gördükçe kendini oraya ait hissetmek istiyor fakat Hançer ona yalnızca misafir olduğunu hatırlatarak net bir duruş sergiliyor. Cihan ise Metin'in şirketten aldığı 10 milyon liranın peşine düşüyor. Metin'in yalanlarla saklamaya çalıştığı gerçekler, Cihan'ın araştırma kararlılığıyla gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Metin'in her başarısız planı, aralarındaki gerilimi daha da tırmandırıyor. Bu sırada Esma, Hançer'e geçmişe dair önemli bazı gerçekleri açıklamaya başlıyor. Hem geçmişin gölgeleri hem de geleceğin belirsizlikleri Hançer'in duygusal dünyasında büyük fırtınalar koparıyor. Esma'nın, Hançer'i Mukadder ve Cihan'ın etkisinden koruma isteği giderek güçleniyor. Cihan'ın, Metin ve Sıla'nın hastaneden birlikte kaçtığını gösteren kamera kayıtlarını bulması ise yeni bir çatışma dalgasının kapısını aralıyor. Bu durum hem Hançer'in güvenliği hem de Cihan'ın adalet arayışı için kritik bir dönemeç oluyor. Sıla ise Mukadder'in yönlendirmesiyle daha agresif, daha hırslı bir tavır sergiliyor. Esma'yı reddetmesi ve annem değilsin demesi, Hançer'in içinde derin bir boşluk ve merak duygusu yaratıyor. Hançer sezgilerine güvenerek bu durumdan nasıl bir anlam çıkaracağını düşünürken bir yandan da stratejik hamleler yapıyor. Ertuğrul amca, Hasret Hanım'ın Esma ile ilgili itiraflarına şahit oldukça, Hançer'in annesini bilmeye hakkı olduğuna daha çok inanıyor. Bu durum aile içinde yeni bir gerilim hattı oluştururken, konakta gizlenen sırların açığa çıkmasının an meselesi olduğunu gösteriyor. Konağın ihtişamı, güç ve kontrol mücadelesini daha da belirgin hale getiriyor. Mukadder ve Sıla'nın entrikaları, Cihan'ın araştırmaları ve Metin'in tehlikeli planları birleşerek Hançer'in etrafında yoğunlaşan bir kaos yaratıyor. Buna rağmen Hançer, güçlü duruşu ve sezgileri sayesinde pek çok oyunu fark ederek konumu korumaya çalışıyor. Bölüm boyunca Esma'nın sakladığı sırlar, Sıla'nın kıskançlık krizleri ve Mukadder'in manipülasyonları, Hançer'i hem duygusal hem de psikolojik olarak zorluyor. Metin'in yalanları ve Cihan'ın araştırmaları ise hikayenin gerilim dozunu her geçen dakika artırıyor. Sonuç olarak yeni bölüm. Hançer'in güçlü duruşu, Esma'nın ortaya çıkan sırları, Sıla'nın hırs ve kıskançlıkları, Mukadder'in entrikaları ve Cihan-Metin çatışmasıyla büyük sürprizlere ve yeni çatışmalara zemin hazırlayan yoğun bir drama dönüşüyor. Her karakterin alacağı kararlar, hem konaktaki dengeleri hem de Hançer'in geleceğini derinden etkileyecek nitelikte.